Seçecek başka konu yok muydu acaba diye düşünüyorum. Yoktu herhalde. Neden seçtim bilmiyorum. Gelebilecek her türlü yorumu da göze aldım belirterek videoya başlıyorum. Hadi başlayalım. Öncelikle linçlemediyseniz peşin peşin belirteyim. Bu videoda benden duyacağınız Lut peygamberin kızlarıyla yatması ve onları hamile bırakması hikayesinin temeli bizim Tevrat olarak bildiğimiz Musevilerin yani Yahudilerin Tora ismini verdiği, Hristiyanların ise Eski Ahit dediği kutsal kitaptır. Kur'an'da hikayenin bu kısmının yer almadığını biliyorum ama genel hatlarıyla inceleyecek olursanız hikayenin büyük resmin birçoğunu Kur'an'da da görebilirsiniz. Bir baba kızlarıyla nasıl birlikte olup onlardan çocuk sahibi olabilir? Değil mi? Hele bir de bu insanın peygamber olduğunu düşünürseniz. Ama gelin hikayenin yargılama kısmını bir kenara bırakalım. Tora'da anlatıldığı şekilde Lut peygamberin başına gelen olayları hep beraber öğrenelim. Bu arada bir dipnot ekleyeyim. Yahudiler Hazreti Lut'u peygamber olarak kabul etmezler. Bu bilgiyi de aldıktan sonra hikayenin biraz daha sindirilebilir olduğunu düşünüyorum. Önce Lut kimdir sorusunu yanıtlayarak başlayalım. Hazreti Lut peygamber, İbrahim'i dinler olarak adlandırdığımız Hristiyanlık, Yahudilik ve Müslümanlığın atası kabul edilen Hazreti İbrahim'in Haran isimli kardeşinin oğlu, yani yeğeni. İbrahim peygamber nereye giderse gitsin Hazreti Lut'u da yanında götürüyor. Ama bir noktada yolları ayrılıyor. Hazreti İbrahim Mısır'a, Hazreti Lut ise Sodom ve Gomorra şehirlerinin olduğu bölgeye gidiyor. Lut çok zengin. Kısa sürede bölgede tanınıyor, itibar kazanıyor, ticaret yapıyor. Ancak şöyle bir sorun var. Bu şehrin insanlarında her türlü sapkınlık mevcut. Aile içi cinsel ilişki, taciz, tecavüz, eşcinsellik. Eşcinselliği sapkınlık kategorisine yerleştirmek doğru değil biliyorum ama o dönemi incelediğinizde özellikle İbrahimi dinlerin temelinde kutsal kitaplarda eşcinsellik lanetlenen bir davranış. Bu yüzden onu da o şekilde aynı kategoriye koymak zorundayız. Bölge halkı için eşcinsellik günümüzdekinden bile daha normal hale gelmiş. Şehre yeni bir erkek geldiği zaman toplanıp tecavüz edecek kadar zıvanadan çıkmış bir vaziyetteler. Tekvin on sekize göre Allah Hazreti İbrahim'e sapkınlıkları yüzünden bu şehri ve insanlarını yerle bir edeceğini söylüyor. İbrahim de aralarında iyi insanlar da olduğunu söyleyerek Allah'ı vazgeçirmeye çalışıyor. Allah da madem böyle düşünüyorsun bana bu bölgeden elli tane iyi insan getir, ben de onları helak etmeyeyim diyor. Hazreti İbrahim Allah'la bir pazarlığa girişiyor. Sayı ona kadar düşüyor. Ama ne yazık ki Hazreti İbrahim bu bölgeden on tane bile iyi insan bulamıyor. Allah aynı zamanda Hazreti Lut'u da bölge insanına elçi olarak tayin ediyor. Sapkınlıklarından vazgeçmeleri için kendilerini ikna etmesini söylüyor. Hazreti Lut tabii ki bunu başaramıyor. Allah erkek kılığındaki üç meleğini Lut'un evine gönderiyor.
Bunu haber alan şehrin erkekleri Lut'un evini basıyor. Erkekleri kendilerine vermesi için yalvarıyorlar. Tecavüz edecekler. Lut çok korkuyor. Önce onları vazgeçirmeye çalışıyor. İkna etmeyi deniyor ama başaramıyor. Daha sonra gariptir bu insanlara üç erkekle cinsel ilişkiye girmelerindense kendi el değmemiş kızlarıyla cinsel ilişkiye girmelerini öneriyor. Melekler Lut'a bu gece şehri terk etmelerini, giderken de arkalarına bakmamalarını söylüyor. Lut ve ailesi gece yarısı şehri terk ediyorlar. Lut karısı ve kızlarıyla o gece şehirden kaçarken karısı helak olmakta olan şehre dönüp bakıyor ve oracıkta tuz direğine dönüşüyor. Sodom ve Gomorra ise üzerlerine yağan alevlerle yerle bir oluyor. Hikayenin bu kısımlarını benzer şekilde de Kur'an'da da görüyoruz. Zaten hepimiz Lut kavmi hikayesiyle bir şekilde hayatımızın bir noktasında tanıştık. Sokaktan birini çağırsanız, Lut kavmini sorsanız helak olmuş gitmiş derler. Konuya hepimiz az çok bu kadar hakimiz. Kur'an'da anlatıldığı şekliyle de Allah eşcinsellik yapan bölge halkına Lut'u peygamber olarak gönderiyor ve kendilerini yola getirmesini söylüyor. Lut bunları yola getiremiyor. Melekler yerine kendi kızlarıyla cinsel ilişkiye girmelerini söylüyor. Onu da kabul etmiyorlar. Lut onlara Allah'ın gücünü anlatmaya çalışsa da göstersin bakalım gücünü şeklinde fantastik bir yanıt oluyor ve melekler de Lut'a gece vakti ailesiyle birlikte şehri terk etmesini söylüyor. Ancak Tora ile Kur'an arasında bu noktada bir fark var. Tora'da ailesinin tümünü yanında götürmelerini söylerken hatırlarsanız karısı arkasına bakmaması gerektiği bir anda bakıyordu ve helak oluyordu o da. Kur'an'da ise yanında karısını götürmemesi söyleniyor. Gelelim videomuzun konusu olan Lut'un kendi kızlarını hamile bırakması hadisesine. Öncelikle şöyle söyleyeyim, Kur'an'da bu kısım bulunmuyor. Tora'da anlatılana göre bu felaketten sonra Lut kızlarıyla birlikte bir mağaraya sığınıyorlar. Gece vakti Lut uyurken kızları kendi aralarında cinsel ilişkiye girip soylarını devam ettirebilecek bir erkek kalmadığından dert yanıyorlar. Daha sonra büyük kızı soylarının devam etmesi için küçük kardeşine babalarıyla cinsel ilişkiye girmeyi öneriyor. Lut'a şarap içirip iki gece boyunca sarhoş ederek cinsel ilişkiye giriyorlar. İki kız da iki oğlan doğuruyor. Birinin adını Moab koyuyorlar. Bu Moab, Moab halkının atası oluyor. Benamun ismi verilen öbür oğlan da Amanoğulları halkının atası oluyor. Bu videonun kaynağı olan benim de olayı öğrendiğim Kur'an, İncil ve Tevrat'ın Sümer'deki Kökeni isimli kitabın yazarı Muazzez İlmiye Çiğ Hoca bu olayın bir efsane olduğunu söylüyor. Hazreti Nuh kendisini çıplak gören oğlunu lanetliyor. Bir baba nasıl olur da kızlarıyla birlikte olup bunları hamile bırakabilir diyor. Haklı. Bilmeyenler için söyleyeyim, Muazzez İlmiye Çiğ Hoca dünyanın önde gelen Sümerologlarından. Bu kitapta da İbrahimi dinlerin yani Hristiyanlık, Yahudilik ve Müslümanlığın Sümerlerden esinlenerek Efsaneleştirdiğini okurlarına yaptığı araştırmalarla ispatlamaya çalışıyor. Kitabın konusu tamamen bu. Bildiğimiz üç büyük din ve bunların Sümer'deki karşılıkları. Lut ve kendisinden hamile kalan kızlarının Sümer'deki karşılığı olarak da bilgelik tanrısı Enki'nin kendi kızlarını hamile bırakması olarak gösteriyor. Kozmosu yaratan, sabaya ve kazmaya hayat veren, bereket getiren bilgelik tanrısı Enki. Önce ana tanrıça olan Ninhursak'la evleniyor ve onu hamile bırakıyor. Daha sonra bu birliktelikten tanrıça Ninmu dünyaya geliyor, Enki'nin kızı. Enki onunla da cinsel ilişkiye giriyor ve torunu dünyaya geliyor, Ninkarra. Enki durmuyor, Ninkarra isimli torunuyla da cinsel ilişkiye giriyor ve bu ilişkiden de Uttu isimli bir başka tanrıça dünyaya geliyor. Hikaye aşağı yukarı Sümer'de bu şekilde anlatılıyor. İkisini bu şekilde karşılaştırdığımız zaman bir benzerlik bulmak güç. Ama Muazzez İlmiye Çiğ Hoca Sümer'deki bu yazılı metinlerden ele geçirilen efsanenin bir şekilde evrimleşerek İbrahim'i dinlere de sirayet ettiğini bizlere anlatıyor. Tamamen kendi yorumu ve çalışmalarıdır. Kendisi çok değerli bir bilim insanıdır. Bu çalışmaya itibar edip etmemek tamamen sizin kendi takdiriniz. Bu konu hakkında sizler neler düşünüyorsunuz? Lütfen fikirlerinizi yorumlarda benimle paylaşın. Bu kanalda artık sık sık dinler tarihi hakkında videolarda göreceksiniz. Umarım bir sonrakinde de görüşebiliriz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.